Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eski etkinliklerin videosuna devam ediyoruz. Ve Squid Game def- defterini, işte kitabı neyse, ona bakacağız. Ben de bu şekilde daha fazla bilgi vermeyeceğim. O zaman hadi geç. Arkadaşlar ilk anlatmayacağım, direkt oyuna. Böyle Squid Game yazıyor. Bunu çok uğraşmıştım. Böyle şeyler yaptım. İşte bu şekilde. Ah! Evet, açılmadı. Burada arkadaşlar şeyimiz var, kartımız var. Squid Game'deki kart. Bu şekilde. Burada bunu normalde sonra yapmak istiyordum. Yapmam gerekiyordu, pardon. İzlememiş olduğum için. Burada karakterlerimiz vardı normalde ama karakterlerimiz arkada. Burası karmaşa içindeymiş. Burada bir tane gardımız var. Burada arkadaşlar size göstereyim. Burada bilmediğim bir şey, sıfır altmış yedi yaptım ben bunu. Ee, böyle bilmediğim bir karakter. Şu ikisini biliyorum. Burada iki yüz yirmi iki var. Burada Thanos var ama yanlış yaptım. iki yüz otuz yazdım. Yani iki yüz üç yazmışım. iki yüz otuz olacaktı sanırım. Ya bir şey yanlış yapmışım arkadaşlar, ben bilmiyorum. iki yüz yirmi iki ve Thanos biliyorum. Bu şekilde karakterlerimizi alalım. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi şeyleri var. Hmm, yatakları var. Geçelim arka sayfaya. Burada hemen karakterlerimizi koyalım. Şimdi bu şekilde bir tane bebeğimiz var arkadaşlar. Ee, böyle ayakta durabilen, duramayan. <laughs> Ve bunun kafası gerçekten dönebiliyor. Bakın. Burada oyun oynuyorsun. Mesela kafasını döndürelim. Bu şarkısını ben bulamayacağım büyük ihtimalle. Normalde koyardım. Bu şekilde şarkıyı söylerken yürüyorsun. Sonra kafasını çevirdiğinde duruyorsun. İşte böyle. Burası arkadaşlar çok pis yapışmış. Burada da arkadaşlar şöyle üçgen. Telefon düşüyordu. Burada kürdanımız var. Üçgen şeklinde squish'imiz. Ben bunda çok zorlanmıştım. Ve bunu buradan çıkarıyorsun. Bunun oyun ismini de bilmiyorum. Arkadaşlar ben Squid Game hakkında çok az bir şeyler biliyorum. Çünkü izletmiyorlar annemler. Bu şekilde üçgen çıkardık. Yapışma sorununu çözdüm. Burada gördüğünüz bir şey var. Ee, zarf mı deniyor buna? Hiçbir fikrim yok.
Burada arkadaşlar şey var. Ben bunun da nasıl oynandığını bilmiyorum arkadaşlar. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Diyeceksiniz nasıl yani şey nasıl bilmiyorsunuz Squid Game hiç. Şu an yapamıyorum. Ben bunu yapıyordum bu arada. Düz çevirmeniz lazım diye biliyorum. Niye olmuyorsun? Yeter. Ya dön sonra geri döndü. Bu şekilde de işte arkadaş. Ee, eğer yorumlara yazın. Bunların yapımını görmek istiyorsanız gösteririm. Burada beş taş var. Evet, beş taş. beş taş nasıl oynanır herhalde biliyorum ama ben oynayamıyorum. Ee, arkadaşlar yapamıyorum. Burada hemen biri kaybolmuş mu? bir, iki, üç, beş. Tamam, beş tane var. Burada yuvarlak, yuvarlak. Bu ne? Üçgen, kare, üçgen. Niye kareden bir tane var? Kare yalnız kalmış. De bu şekilde. Bunun ön yüzü nerede? Heh. Böyle e, oynanıyor. Atıp diğersini tutuyorsunuz arkadaşlar. Bunlar bu arada squish şeklinde. Squish şeklinde. İçinde hepsinin pamuk falan var. Böyle çok güzel. Beştaş oyunu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Videomu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.